Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Sonraki vazifeyi dün açmıştık bildiğiniz gibi. Sonraki vazife ve burada da gizli hazinemiz duruyor. Hemen gizli hazineyi alacağım ve sonraki vazifeye devam edeceğiz. Dün akçeyi harcamıştık. Tecrübelerimizi de harcamıştık. Yeni silahımızı almıştık arkadaşlar. Şimdiki hedefimiz %250'lik zırhı almak arkadaşlar. Ona akçe biriktireceğim. Yanılmıyorsam 38.000 küsür akçe istiyordu ona zırha. Şuradan bakalım, garantiye alalım. Zırhı tersi dükkanından bakıyorduk değil mi? Aynen. Yeni zırhımızı, en sonki zırhı almak için akçeleri biriktireceğim ve zırhı alacağız. Çünkü görevlerde gördüğünüz gibi 2-3 atışta direkt %50 %60 oranında canımızı götürüyor. Şimdi burada nelerimiz var? Mermilik 18 mermi taşıyabiliyormuş. Bunu almışız. 24'ü almışım. 30 mermiye 6400 akçe istiyormuş arkadaşlar. 30 mermi yapabilmemiz için 6400 akçe istiyor ve bunu terzi dükkanından yapıyoruz. Bunu geçtik. Başka ne var burada? Mermilik, bıçaklık. Evet, bıçaklığa bakalım. 6 bıçak almışız. 9 bıçak almışız. 12 bıçak için de 4800 akçe istiyor. Gelelim zırhımıza. Bunu almıştık. %150'yi almıştık. %200'ü almıştık. Üsküp bakır zırhını aldık ve en sonuncusu %250'lik dayanıklılığı sağlayan Bursa işlemeli çelik zırh 38.880 akçe istiyor bunu arkadaşlar. Sonraki hedefimiz bu. Silahtan önce bunu alacağım çünkü görevlerde daha rahat edebilmek için bunu alacağım. 38.800 akçemiz, bayağı önümüzde bir yol var. Şimdi hemen atımıza binelim. Atı buraya bırakmıştık. Evet. Bıraktığım yerde duruyor. Aferin sana. Aferin sana. Sana yem vereceğim bölüm bitince. Hemen şöyle gelelim. Şuradan gizli hazine alıp sonraki vazifemizi çetelerle mücadeleye devam edelim. Şu aralardan kestirmeden gireriz. Sonraki vazife için. Hadi oğlum. Hadi güzel. Tam sahile koymuşlardı onu. Sahile kadar ineceğiz. Şuradan aşağı atlarsın sen. Hop güzel. Nereye? Denizin içine mi koydun? Şurada mı? Attan inelim. Tam taşın üstünde. Suyun içine düştük. Boğulmadık. Güzel. Al onu. Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı arkadaşlar. 200 akçe daha aldık. Son 2 tane gizli görevimiz, gizli hazinemiz kaldı. Bunlar güzel oluyordu aslında. Bitmeleri kötü oldu. Şimdi sonraki vazife 540 akçe 4 tecrübe için. Hemen görev yerine şuradan tırmanalım. Hafif sağa sol yaparsak çıkar herhalde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Yaparsın. Evet. Aferin. Aferin. Çıktı oradan. Yemin iki katına çıkartacağım. Yanına da güzel su koyacağım. Soğuk su. Alalım. Sonraki vazife çeteleri şehirden arındırın diyor. Bakalım nerede? Geniş alan mı? Açık arazi mi? Yoksa evlerin içinde mi? Evet, açık arazi güzel. Seviyoruz. Açık arazileri severiz. Açık arazide olması güzel. Kapalı alanlar daha sıkıntılı. Açık arazi. Orman mı orası? Ormanın hemen ön tarafları. Açık arazi güzel. Çok güzel. Çok kolay olacağını tahmin ediyorum. Bakalım kolay mı olacak, zor mu olacak? Zırh artık dayanmıyor arkadaşlar. O yüzden aralarına girmemiz biraz sıkıntı olur. Şimdi şu kadar yaklaştık. Şöyle bir çevre kontrolü yapalım. Surların üstü dolu. Surların üstünde bir tane gördüm. Şu tahta branşeyin üstünde çok var. Ortalar dolu. Yukarılarda var mı bilmiyoruz. Şöyle hafiften etrafından bir tur atıp üzerime çekmek istiyorum aşağıdakileri. Aşağıdakileri direkt üstüme çekeceğim. Şöyle bir iki tane vuralım. Güzel. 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 Şimdi üstüme gelmelerini bekleyeceğim. Yayaların üstüme gelmesini bekleyeceğim. Evet, geliyorlar gördüğümüz gibi. Önce onları halledelim. Önce onları halledelim. İlk sen mi geldin? Al bakalım. Güzel. Başka sen gel. Güzel. O da tamam. Size seri şekilde atalım. Oo, bir tane yedik. Hemen bir tane yedik. Hareketli olmamıza rağmen güzel vurdu. Koşu yolu mu atıyorlar? O da tamam. Şimdi çok güzel bir ganimet var burada. Toplayalım. Şu üstte üçlüye bakın. Şunlara bakın. Şunlara. Şunlara bak. Kaç tane? 5 kişi var orada. Sen sizi bir temizleyelim. Şu üstteki beşliği bakmak istiyorum. Selam verelim onlara bak. 1, 2, 3, 4 tane kafa. Arkada biri daha var. 5. Bir tanesini vurdum. 6 kişi var orada. Hepsi de sırayla dizilmişler. Hızlı bir şekilde gelip halledeceğiz onları. Şu mermileri toplayalım. Geliyorum. Seri bir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bildiğiniz temiz. Hepsini sırayla hallettik. Mermileri toplayalım. Şunlardan can çıkmadı. Şuradan sanki biri mi geliyor? Buradan biri geliyor. O sivilmiş. Burada çatışma var. Adam deniz manzarası izliyor ya. Burayı temizledik. Can çıkmadı. Aa, var mı burada? Yok. Mermi var. Güzel. Şunun içinde adam var sanki. Bakalım. Bakalım. Aynen. Hem de kaç kişi? Bir kişi de değil. Yukarıda adam var. Abi nerede? Öldüm. Şu canımın haline bakın. Ne zaman vurduklarını bile anlamadım. O yüzden diyorum ki zırhı almamız lazım. Ne zaman vurduğunu bile anlayamadım. Hala saklanıyor. Yine yedim. Kaçıyorum.
Adam saklandığı yerden vurdu bana ve canım bitmek üzere. %200'lük zırh artık işe yaramıyor. Keşke silah almadan önce zırhı alsaydım arkadaşlar. Eğer benden daha geride oynayan arkadaşlar varsa önce zırha harcasın akçeyi diye söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi işimiz çok zor. İki mermide neredeyse ölmek üzereyim. Şimdi oraya girmeyeceğim. Buradan cam bakmam lazım. Biri nereden ateş etti bana? Sanki şu taraflardan bir yerden geldi. Evet. Senden can çıkar mı? Çıkmadı. Şunda var mı? Hayır. Abi hiçbirinden çıkmadı. Bu bölümde hiçbirinden can çıkmadı. İşimiz çok zor. Şuraya biraz yaklaşacağım. Bakalım bundan çıkacak mı? Abi üstüme şeye fırlattı. Üstüme fıçıyı fırlattı. Şu yukarıdakileri bir alayım. Mermi yedim. Kaçıyorum. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Acilen kaçmam lazım buradan. Acilen. Acilen kaçmam lazım. %200'lük zırh hiç oldu. Şunun üstüne çıkıp oradan can var mı yok mu diye bakacağım arkadaşlar. Şuranın üstüne çıkacağım. Şurada vurduğum adamlara bakmam lazım ama şuranın içinde adam var. Bak şurada adam var. Çok kötü vurdu bana. Şöyle biraz daha açı değiştireyim. Alabildik mi onu? Yandan geldi mermi. Şunu almam lazım. Güzel, onu hallettim. Bir mermilik işim var. Şurada biri daha var mı? Yok gibi sanki. Güzel. Güzel güzel. Hadi bakayım bir can çıkar mı buradan? Gir içeri. Çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı. Yine çıkmadı. Üste bakacağım. Tek şansım üst taraf kaldı. Atla. Tek şansım üst taraf kaldı. Üstten çıkalım. Şuradan koşarak çıkacağız. Hadi bakalım. Bir can, bir can, bir can. Yok. Burada var mı? Yok, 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 yok. Maalesef yok. Hiçbirinden can çıkmadı şimdi. Şöyle bir kontrol yapalım. Şu taraftan bir yerden bana ateş geliyordu ama nereden geliyor? Biri teslim olmuş. Fazla da biri kalmadı gibi. Şu teslim olanların orada bir kişi var. Son mermilikte işim kaldı. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Hareketli bir şekilde yaklaşmaya çalışacağım. Nerede bu abi? Nerede? Fıçının arkası mı? Yok. Şurada mı? Yok. Duvar dibinde. Aha, aha can. Oo, bu çok güzel oldu. Bir tane yakalayabildik. Bir tane yakalayabildim. Başka var mı? Başka da yok. Önemli değil. Şu bir kişiyi vurup da halledelim bu işi. Nerede bu? Ateş de etmiyor bana. Şurada. Geldim.
Evet. Zor bir, zor bir görevdi. Canımı bir anda şu kulübenin içindekiler bitirdi. Bu bölümü de zor bir şekilde hallettik ve 2190 yaptım akçeyi. Gizli hazinemizde açılmış burada. Bir tane kalmıştı zaten. Bir mi iki falan kalmıştı. Biraz da şey yapsak mı arkadaşlar? Sonsuz av yapalım. Biraz akçe kasalım. Sonsuz av yapıp biraz akçe kasalım arkadaşlar. Ok işareti niye burayı gösteriyor? Ben burayı mı işaretledim? Evet, orayı işaretledim. Sonsuz avı işaretle. Sonsuz ava doğru koşuyoruz. Şu atı alayım. Önüme bir tane çeşme çıkarsa. Şurada çeşme var. Hemen çeşmede canımızı fullleyelim. Sonsuz av deneyelim bakalım ne kadar rakipler güçlü gelecek. En azından bir 500 akçe daha toplayabilirsek zırha almaya biraz daha yaklaşmış olacağız. Şunu bir alalım. Ata binelim. Sonsuz ava doğru, şehre doğru gidiyoruz. Şuradan geçelim. Şuradan işareti gitmedi. Şöyle gidelim. Kale içinde sonsuz av bölümü. Şuradan girdik. Aha aha aha. Aha bir tane suikastçı. Suikastçı. Buldum seni. 50 akçe 2 tecrübe. Güzel. Beleşten 50 akçe severiz. Giriş neredeydi buranın? Şuradan atlasam olur mu? Gerek yok. Kapıyı bulalım. Kapıdan girdik. Şimdi sonsuz avı alacağım. Gazanfer'le Orhan'ı almıyorum arkadaşlar. Gazanfer'le Orhan ölüyorlar bildiğiniz gibi. Öldükleri için görev başarısız oluyor. O yüzden onları almayacağım. Hemen mümkün olduğunca düşman öldürün ve sağ salim geri dönmen gerekiyor diyor bana. 500 akçe bakalım yapabilecek miyiz? Buraya geri dönmek de sıkıntı çünkü çok sıkışık bir ortam. Atla gideceğim. Dönüşte belki atla daha hızlı bir şekilde dönebilirim. Şöyle biraz geniş araziden almak istiyorum ki kaçış daha kolay olsun. Bakalım kaç kişi vurabileceğiz. Siz de arkadaşlar burada sonsuz avda kaç kişiyle geri dönüyorsunuz, rekorunuz kaç yazarsanız bakalım rekor denemesi de yapmış olabiliriz. Şu an 0 kişiyle devam ediyorum. Bakalım 40'a kadar ulaşabilirsek bayağı bir akçe kasabiliriz. Henüz kimse yok. Şu, hayır o sivil. Sanki bir ses duydum.
Evet. Burada abi yapma. Yapma yapma. Abi direkt yapıştırdı. Direkt yapıştırdı. Can çıktı değil mi senden? Can çıkmıştır senden. Çıkmamış. Çıkmamış. Ondan da çıkmadı. Senden. Ondan da çıkmadı. 3 kişi yaptık. 60 akçeyi kazandık. Can çıkmadı. Sen sivil misin? Bu sivil. Yaya devam edeceğim şimdi. Yukarıda birini gördüm sanki. Yanlış mı? Bacayı mı gördüm yoksa? Aynen. Bacayı adam sandım ya. 3 kişi 60 akçe. Kişi başına 20 akçe veriyor. Çok da kötü değil. Evet. Ateş geldi. Gördüm. 2 kişi. Yine bir hasar aldım. Can çıktı mı bunlardan? Hareketli olmama rağmen hasar veriyorlar. Bundan çıkmadı. Senden. Ondan da çıkmadı. Sizden. Evet. Bundan çıktı. Güzel. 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 Bundan da çıktı. Bundan da çıktı. Şunların ikisini alayım. Belki hasar alırsam oradaki canı da alırız. Topla mermileri. Onu da hallettik. 200 akçe yaptık şimdiden. Sonsuz av arkadaşlar. Akçe kasmanın en kolay yolu sonsuz av. Ancak geri dönme zamanını iyi ayarlamanız lazım. Çünkü geri dönüşte de çok fazla sıkıştırıyorlar adamı. Orada ben bir ara teslim ederken ölmüştüm. Bir önceki videolarda da arkadaşlar bildiğiniz gibi Orhan ölmüştü. Yaklaşık 500 akçeden fazla akçeyi hiç etmişti Orhan. Evet, bayağı kalabalıklaştı şu an. Güzel. 260 akçe. Sen al bakalım. Bir hasar aldım. Bir hasar aldım. Hem geri döneyim oradaki bakayım ormandaki kaybı. Oo, direkt arkadan yapıştırdı bana. Direkt arkadan yapıştırdı bana. Nerede? Nerede abi? Hiçbir yerde göremiyorum şu anda. Direkt arkadan yapıştırdı. Şu gizlendiği yere bak. Al bakalım. Şu enerji kaybolmadan şu enerjiyi bakayım ormanda bulabilecek miyim? Neredeydi o? Çok mu aşağıdaydı? Nerede olduğunu da vallahi unuttum. Şurada bir yerdeydi. Şurada bir yerdeydi. Aynen kaybolmuş da olabilir. Hayır, kaybolmamış. Ver ver ver. Güzel. Fullendik yine. 300 akçe ile devam. 15 kişi vurmuşuz. 15 kişi vurmuşuz. Bakalım 30'a tamamlayabilir miyiz? Kalenin yakınlarında dolaşıyorum ki arkadaşlar geri teslim ederken zorlanmamak için kalenin etrafında dolaşıyorum. Şuradan gidelim biraz. Adam çıkmadı henüz.
Şöyle biraz tepelerden bakalım. Karşıda gördüm aynen. Hemen karşıda. Dedim canım gidecek. Boşu boşuna. Güzel. Onu hallettik. Var mı başka? 16 kişi. 16 kişi. Rekorumuz 16. Şu anda. Daha önce 45'i görmüştüm ama bu Yeni Kavala şehrinde değil arkadaşlar. Yeni Kavala şehrinde değil. Eski, eski bölümlerde 45'i görmüştüm. Çok da fazla oynamadım. Aslında akçe kasmak için en garanti yerler bunlar aslında. Evet, ateş geldi yine. Şuradan aşağıya atladım. Tam üstümde. Çok tehlikeli yakın mesafe. Yakın mesafe çok tehlikeli. Hemen yapıştırabilir. Şuradan hemen açıyı değiştirdim. Çatıda yine bir kişi var. Onu da aldık. Bu arada çatıdakileri vurduğumuzda mermilerini alamıyoruz. O yüzden şuraya çıkabilir miyiz? Çıkarsın. Evet. O mermiyi alayım abi. O mermi bana ait. O mermi bana ait ve can da var orada. Canımız full. Kim ateş etti bana? Sen mi? Iskaladım. Koştu. Koşunca ıskaladık. Orada mermimiz var. Başka kim ateş etti? Geliyorum. O da temiz. Ne oldu? 20 yaptık. 400 akçe. 20'ye 400 akçe. Hasar aldım. Nereden attı bana? Arkadan. O da hallettim. Can çıktı ondan. Hemen alalım. Güzel. Fullledik. 21 kişi 420 akçe. 500 akçe de teslim edeceğim arkadaşlar. 500 akçe de teslim edeceğim. Çünkü gittikçe zorlaşacaklar. Şu, sen ne yapıyorsun orada? Gel bakayım buraya. Al bakalım. 22 yaptık. 440. Şimdi yavaşça. Oo, bayağı da uzaklaşmışız. Bayağı uzaklaşmışız. Dümdüz gidip çok ileride sağa döneceğim. Çok uzaklaşmışız. Şimdi geri teslim etmek biraz sıkıntı olacak. Hızlı bir şekilde önüme çıkanları temizleyip teslim etmeye gidiyorum. Şunu halledelim. Bak bana, bak bana. Güzel. Şuradan biri daha ateş etti bana. Onu da yakalamak istiyorum. İki kişi. İki tane keklik önümde. Tamam, yakaladık. Bir tane daha buradan. Onu da hallettik. 520. 520 yaptık. Hızlı bir şekilde teslim etmeye gidiyorum.
Haritaya baktım. Biraz daha ileriden sağa döneceğim. Atla devam edeyim. Oo, direkt arkadan. Nerede? Gördüm. Al bakayım, al bakayım sen. 27 yaptım. 540 akçe. Bir ateş daha geldi. Ne taraftan geldi? Sağ mı sol mu? Göster kendine. Neyse onunla ilgilenmeyeceğim. Devam. Şuradan yukarı dönüyorum. Yukarı döndük. Önümüzde bir iki kişi daha çıksaydı güzel olurdu. Büyük ihtimalle kale içinde de vardır adam. Teslim edeyim. Canım fazla ama arkadaşlar bir anda sıkıştırdıkları zaman bir anda bitiriyorlar. Kale içinde var mı? Yok. Güzel. 540 akçe ile bu sonsuz avı da tamamlayalım arkadaşlar. Bedavadan 540 akçe 27 kişi vurmuşuz. Siz de rekorlarınızı yazın arkadaşlar. Birbirimizin rekorunu bakalım kırabilecek miyiz? Hemen teslim ettim. 540 akçeyi de kasamıza koyduk. 2780 akçemiz oldu. Sonraki vazifeyi yaptık ve peşine de sonsuz avı yaptık. Sonraki vazife yine açılmış arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, yani yarınki bölümde sonraki vazife gizli hazine ve sonsuz av veya buradan da güzergah da yapabiliriz arkadaşlar. Tecrübesi iyi. Akçesi az ama tecrübesi güzel. Güzel bir videoydu. Beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.